Evet, bugün Python'da kullanıcıdan girdi alma, yani klavye ile programın bize soru sorması ve bizim o soruya cevap vermemiz konusunu işleyeceğiz. Geçen hafta hatırlarsanız listeleri işlerken bir öğrenci ortalaması hesaplama falan filan yapmıştık. Şimdi onu kullanıcıya soracak şekle sokacağız. Yukarıya bir açıklama yazmışız. Programlama yaparken kullanıcıdan girdi almak için önemlidir. Python'da kullanıcıdan girdi almamızı sağlayan input fonksiyonu bulunmaktadır. Bu input fonksiyonunu çok kullanacağız proje yaparken. Daha yapay zeka işlerine dalmadan önce sizinle birlikte burada Python'da proje geliştireceğiz. Sonrasında bir OpenCV, yani görüntü işleme konularına gireceğiz. En sonunda da artık yapay zekaya gireceğiz. O proje oluşturmalarda en önemli fonksiyonlardan bir tanesi input fonksiyonu olmuş olacak. Şimdi input fonksiyonu nasıl kullanılır? Çok basit aslında. Hemen benim şu satırıma bir bakın. Notları da alın bir taraftan tabii. Input yazıp parantez açıp kapatıyorsunuz. Şimdi Rabia, sana hemen şöyle bir soru sorayım. Bu bir komutun yanına parantez açıp kapattığımızda o boş bile olsa o satır ne olmuş oluyordu? Yani o komut ne olmuş oluyordu? Fonksiyon. O parantezin içerisine girdiğimiz değerlere ne diyorduk biz? Parametre. Şimdi burada bakın, dikkat ettiyseniz biz fonksiyonu yazıyoruz input olarak. Ama parantezi boş bırakıyoruz. Yani ilk başta parametre yazmıyoruz kesinlikle. Ve ben bu satırı çalıştırdığımda bakın şöyle bir şey çıkıyor alt tarafa. Ve kursörüm yanıp sönmeye başlıyor. Bu ne oluyor? Bu ne demek oluyor? Input fonksiyonu bizden bir girdi istiyor ya. Şu anda benden bir şey bekliyor, bir veri bekliyor. Input fonksiyonunu çalıştırdığımda, yani Shift Enter yaptığımda şu anda bir metin penceresi oluştu bakın şurada. Ve o metin penceresinin içerisinde de kursörüm yanıp sönüyor ve bekliyor şu an. Diyor ki buraya bir şey yazman gerekiyor. Siz buraya istediğiniz herhangi bir değeri yazabilirsiniz. Mesela ben 25 yazdım. Ama hala bir şey olmadı. Çok doğal olmaması. Veriyi girdikten sonra Enter'a basmanız gerekiyor. Enter veri girişinin bittiği anlamına geliyor. 25'i yazıp Enter'a bastığımda bakın şurada hemen bir out satırı oluştu. Ve buradaki o benim klavyeden girmiş olduğum 25 değerini burada görüyorum artık. Aslında çok basit çalışması. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bir daha bir çalıştırayım ben bu satırı. Alfabetik bir şey girmek istersem ne olacak?
Mesela Rabia yazıyorum. Burada bir sorun çıkar mı sizce? Demin mesela 25 girdim. Çalıştırdığımda sorun çıkmadı. Ama 25 ne? Alfanümerik, yani rakam. Ben buraya şu an ne girdim? Alfabetik bir karakter. Metin karakteri girdim şu anda. Bir Enter'a basarsam herhangi bir sorun çıkartmadı. Niye? Çünkü Python metin ve sayı değişkenlerinde siz tip belirtmediğiniz için olduğu gibi kabul edebiliyor. C'de biliyorsunuz ne yapıyorduk biz? Değişkenin tipini belirtip işlem yaptığımız için tam sayı olarak belirttiğimiz bir değişkenin içerisine metin değeri saklayamıyorduk. Ama Python'da böyle bir durum söz konusu değil. İstediğiniz gibi metin ya da rakam girebilirsiniz. İkinci satırımda benim artık fonksiyon parantezinin içerisine bakın tırnak içerisinde bir metin girmişim. Ne diyor orada? Lütfen bir sayı giriniz. Şimdi bunu böyle çalıştırdığınızda çok kötü bir görüntü değil mi? Mesela şuraya ben geldim. Shift Enter dediğimde hani öyle duruyor. Hiç kullanıcı dostu bir uygulama değil bu şu anda. Ama mesela hemen şuraya bir 25 gireyim yine çalıştırayım. Ama buraya gelip bunu Shift Enter dediğimde bakın yan tarafta beni yönlendiren bir metin var. Değil mi? Lütfen bir sayı giriniz diyor. Aslında böyle olması lazım zaten modern uygulamaların. Lütfen bir sayı giriniz, lütfen bir isim giriniz, lütfen bir şehir giriniz, neyse veya lütfen bir marka giriniz. Yani sizin o metin kutusuna veri olarak gireceğiniz şeyin ne olduğuna dair kullanıcıya bir yönlendirme yapmanız lazım. İşte o yönlendirmeyi nereye yapıyormuşuz? Biraz önce belirttiğimiz fonksiyon parametresi olarak parantez içerisine yapıyoruz arkadaşlar. Gayet basit aslında anlaması bunu yani. Şuraya girdiğimiz metin tabi tırnak içerisinde olmak zorunda. Buraya aynı şekilde lütfen bir sayı giriniz diye çıkıyor. Ve onun sonrasında da buraya 54 girip Enter'a bastığınızda bakın yine aynı işlemi yapmış oluyorsunuz. Ama buradaki zenginlik ne? Kullanıcıya yönlendirme yapmış oluyorsunuz. Bu tarz şeylere kullanıcı dostu deniyor yazılımlarda. Tamam.